Hepinize selam dostlar. Lox kanalına hoş geldiniz. eFootball 2026'ya neler gelecek ve sizlere çok önemli bazı tavsiyelerim bulunacak. Bunları derlediğim bir video oluyor efendim. Öncelikle Isco ile başlayalım. Sezon sıfırlanıyor yarın ve Isco'yu bedava olarak alabileceğiz. Fakat nasıl? Eğer ki klasman sıralamada ilk 1 milyona girebilirsek, burada birinci klasman olmamız gerekiyor diyenler var. Yani birinci klasman illa olmamıza gerek yok. Şöyle baktığımız zaman yana doğru kaydırıyorum. Ben klasman kastığım şeyden bahsedeyim. İkinci klasmandayım ve 500 bininci sıralamaya girmişim dün. Dolayısıyla ikinci klasman olsam da ben Isco'yu alabileceğim. Burada klasman değil, asıl önemli olan şey görmüş olduğunuz sıralamanız. Yani tabii çok kasan olacaktır son gün. Bu sıralama artabilir. 1750, 1760, 70 civarında bir şey Isco'yu almak için yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Tabii siz gece saatlerinde bir sıralamayı kontrol etmeyi unutmayın. 28 gün olarak getirmiş Konami. Belki buraya farklı oyuncular da eklenebilir ileride. Isco'yu alamadıysak belki gelecek sezonun sonunda buradan bir açılım hakkı daha verebilir. Buraya farklı oyuncular eklenebilir. Belki olabilir o da. Özelliklerine baktığımız zaman kendisinin 102 olduğunu görüyorum. Güçlendiricisi olmadığı halde kendisine bir passing versek 102'de kalıyor. Peki Striker Instinct versek yine 102'de kalıyor Ruben Amorim'le. Top kontrolünden biraz alsak yok, 98'e düşüyor. Çok gelişeceğini düşünmüyorum. Farklı menajerlerle belki 103 de olabilir kendisi. Capello'yla yine 102'de kaldı. Beckenbauer'da bir bakalım, yine 102'de kalıyor. Yine bir passing deneyelim. Yani fena değil. Pasları, top sürmesi gayet güzel. Hızı biraz sıkıntılı ama zaten yaratıcı oyun kurucu olarak bunu pasör olarak kullanmamız lazım. İyi bir kart alırsanız işinizi görebilir. Bu arada tüm güncellemelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videoya like atmayı da unutmayın dostlar. Diğer bitecek şeyimiz de burada PFA. PFA'dan bir tane bedavaya açılış yapabiliyorduk zaten. Burada en iyi oyuncu, ben de şu an göstermiyor çünkü ödülü aldım. Fakat siz en iyi oyuncuya karşı oynarsanız seçmeli olarak bir oyuncuyu buradan seçebilirsiniz ve kazanmanız gerekiyor. Yani bir tane rastgele olarak oyun zaten giriş hediyesi olarak verdi. Bir tane de kendimiz maç oynayarak seçmeli alabiliyoruz. Bunu unutmayın, bugün bitiyor. Buradaki oyunculardan da iyi olanlar Saliba. Eğer ki stoperiniz biraz yavaş ise yanına alabileceğiniz bir oyuncudur. Bence kaçırmayabilirsiniz Saliba'yı. Hızlıdır, boyu da uzundur. İş yapacaktır bence. Buranın favori oyuncusu o. Stoperiniz kısaysa, Cannavaro, Baresi falansa, böyle kafa topuna da çıkabilecek bir stoper arıyorsanız o zaman yine 101 olan buradan Van Dijk'ı seçebilirsiniz. Benim özellikle işim yok kardeşim, ben orta kafa oynuyorum diyorsanız da burada Chris Wood var. 99 seviyeye kadar geliyor. Kaçırmayabilirsiniz. 101 seviye olan Declan Rice ve Salah var. Ama benim tercihim şahsen Saliba, Van Dijk. Orta kafa oynuyorsam da Wood olurdu. Bunu buradan belirtmiş olayım. Amorim'le fulllediğimiz zaman özelliklerini de şu şekilde görebilirsiniz. Kaç seviye oluyorlar. Diğer kaçırmamız gereken ve bitecek olan şeyimiz ise adaylı sözleşme dostlar. Burada 101 olan bir Rodri var ve ön libero olarak geliyor. Eğer almadıysanız kesinlikle alın. Paralı kadrolarda bile ben iş yapabileceğini düşünüyorum. Eğer ön liberonuz yoksa. Yani 101 oluyor. Bence kaçırmayın.
Yanına da eğer ki stoper ihtiyacınız varsa aman aman bir şey olmuyor ama 99 seviyedir. Özellikleri dengeli ve oyun kurucu olarak geliyor. Hızlı da bir stoper. Burada Militao'yu alabilirsiniz. Onu söyleyeyim. Diğer kartlar pas geçilebilir. Belki Ferdi 2 beki de yedeklemek için alabilirsiniz. O da 97 seviye oluyor. Yine buranın süresi bitiyor. Açmaya gerek yok burası için. Gelelim Treasure Link sistemine. Buradaki oyuncular da maalesef artık veda ediyorlar. Açmadıysak açamayacağız. Yani görevlerini yapmadıysanız mutlaka burayı yapmayı unutmayın. Rijkaard'a da aynı zamanda veda edeceğiz. Abi Potvi'yi açmaya gerek var mı diyenler için bence Potvi'yi açmasanız da olur. Burada belki sağ bek eksiği oluyor. Yeni başlayanlar için söylüyorum. Zaten iyi kadrolarda bunların çoğunu kullanmazsınız. Hani belki sağ bek eksiği olanlar için Szoboszlai işinizi görebilir fakat yani pas geçilebilir. Yarın gelecek Potvi'leri de burada söyleyeceğiz. Yine yapmadıysanız limitsiz etkinliğinde burada beleşe bir 50 MyClub parası alabilirsiniz dostlar bir maçla. Sonrasında rastgele güçlendirici jetonu veriyor. 3 dakikalık bir maç etkinliği varmış. Onun ödülleri bu şekilde. Buna da veda ediyoruz PvP'de. Burada da gösterdiğim az önceki Potvi'den bir tane açılış yapabilirsiniz. Bunu hızlı yapmak için de buradaki takımlardaki oyuncuları ilk 11'inize koyarak ve yedeklere koyarak hızlı bir şekilde bu etkinliği de yapabilirsiniz. 3 maçta filan. Bedava Potvi'nizi açabilirsiniz. Şimdi efendim gelelim en çok merak edilen şeye, hazine zinciri muhabbeti. Konami bu sistemi eFootball 2025'te açıklamıştı. 2026 çıkacağı zaman ve şu anda da oyunumuza geldi. İlk hazine zincirini bu şekilde görüyoruz. Yani burada 3 tane ihtimal var. Birincisi kaldırılabilir ki hiç tahmin etmiyorum kaldırılacağını. İkincisi süresi uzatılabilir. Üçüncüsü ise yeni hazine zincirine merhaba diyeceğiz. Veyahut bir süreliğine bu belki kalkabilir fakat 2 hafta sonra gelebilir. Ama hazine zincirinin yenilerini göreceğini kesinlikle söyleyebilirim ben. Öyle düşünüyorum. Hatta fragmanda da Neymar'la alakalı orada 5 tane Neymar'ın bulunduğu, elinde oynarken gördüğümüz, acaba avatar mı futbolcu mu nedir bilmediğimiz şeyleri görmüştük. Belki yarın öyle bir sürprizle karşılaşabiliriz hazine zinciri olarak. Geçenkinden tecrübeli arkadaşlar vardır. Mavileri direkt alıp ulan beleş hediye veriyorlar deyip sarıyı, kırmızı special ödülü falan kaçıranlar oldu aranızda. Artık eğer yarın gelirse yani arkasının sarı olmasına, kırmızı olmasına mutlaka dikkat edin. Hatta ben yarın videolarda paylaşırım eğer yeni zincir gelirse hangileri iyidir, hangileri alınır, hangileri alınmaz onlara da bakarsınız. Birkaç hafta sonra veya belki birkaç ay sonra gelir veya direkt yarın yeni hazine zinciriyle karşılaşabiliriz. POTW konusundaysa Konami'nin paylaşımı bu şekilde oldu dostlar. Buradan bakabilirsiniz. Yani Messi geliyor. Ortadaki oyuncu Messi çok belli saçından falan ve klasik 10 numara stiliyle gelecekmiş. Çok fazla koşmayan, orta sahada 10 numarada çakılı oynayan bir oyuncu olarak geliyor. Sağdaki oyuncumuzsa çift dokunuşlu bir De Bruyne olacak. Tabii ki oyuna neler geleceğiyle alakalı direkt bu oyuncuların o görsellerini bulup üzerine yerleştirenler var. Biz de oradan aldık bunu. Teşekkür ediyoruz. Burada yani De Bruyne'ü görüyoruz. Çift vuruş olarak gelecek. Genellikle 101-102 seviyenin üstüne falan çıkıyor POTW kartları.
İyi olabiliyor, idare edebiliyor. Yani bir Isco olmasa da iş yapacaktır. Solda ise maalesef yani Mikel Merino çok sıkıntılı bir maç izletti bize kendisi. Yine eFootball'a göre beklenen Potwi'ler var. Bunlar da Cristiano Ronaldo'nun kartı bu Potwi'nin içerisinde bekleniyor. Memphis Depay böyle kafacı özelliği de olabilecek bir kartı bekleniyor. Ve Erling Haaland'ı Potwi'de böyle bir tasarım yapılmış. Bu kart da gelebilir. Yani Konami'nin bu Potwi'leri artık yüksek getirmesi lazım. Eskiden Epic'ler 101, 102, 103 seviye gelirken Potwi'ler yine bu seviyelerde geliyordu. 101, 100 civarında. Ama şimdi artık Epic'ler 107 geliyor, 108 geliyor, belki 109'lar gelecek. Hala bunlar yüzlerde kaldı. Potwi'leri biraz daha iyi yapmasını buradan rica ediyorum. Tavşan daha seslenmiş, daha haberi olmamış ama ben yine de söyleyeyim. Bir ülke epikleri konusu var. Bunu Konami kendi paylaştı dostlar. Naşat Akram, Macit Abdullah. Yani Türkiye'den oyuncular da olabilir. Ülke epikleri olarak. Yani yarın gelir mi bilmiyorum. Bir açıklama gelmedi ama inşallah gelir diyelim artık. Ne diyelim, bu kadar uzun süredir bekletiyorlar. Daha oyun çıkmadan paylaşılmıştı. Yine 2025 serisinden kalan bir görsel ve burada Van Bommel gelmedi. Belki bugünkü yani yarınki paketin içerisinde Van Bommel'i görebiliriz. Güncelleme geleceği zaman ben de canlı yayın açıyorum dostlar. Güncellemeyi hep birlikte sabah bekliyoruz. Eğer ki gelmek isterseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlara da sorularınızı yazabilirsiniz. Hepsini okuyup cevaplamaya çalışacağım. Sizlerin düşünceleri neler? Sizce neler gelecek? Neler gelebilir? Neleri beğendiniz? Bunları da yazabilirsiniz efendim. Buradan diğer içeriklerimize gidebilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.